Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kitapların Ahengi ve bugün sizlerle birlikte bir vlog videosu çekeceğiz. Bugün Emre Gül'ün imzasına gideceğiz ve bu yüzden de biraz heyecanlıyım. Bir tık, <laughs> azıcık. Emre Gül'e gerçekten imzasına birçok kez gittim. Artık hani aa ne haber gene mi geldim falan gibi <laughs> sohbet döner herhalde. Ne olacak bilmiyorum. Saat bu arada bayağı erken. Ben arkadaşlarımla buluşacağım orada. O yüzden erkenden hazırlandım. Çıkacağım ve AVM'ye gideceğim. İmza AVM'de olacak. İmzaya yanımda bir kitap götürmeyeceğim. Oradan alacağım. Çünkü Emre Gül'ün bende olan bütün kitapları imzalı. Oyuncak Müzesi'nin ikinci kitabı çıktı. Bu arada izlemediyseniz birinci kitabı bir maraton videom var. Onu da kanalımdan bulabilirsiniz. Oyuncak Müzesi'nin ikinci kitabını almayı düşünüyorum ben. İmzaya gideceğim. Zaten çok merak ediyordum ve çıkar çıkmaz da almak istemiştim ama imzaya yetişmez diye sipariş etmedim internetten. O yüzden de şimdi gideceğim. Oyuncak Müzesi 2'yi alacağım. Emre Gül'le selamlaşacağım. İmza atacağım ve bakalım neler olacak. <laughs> O zaman ben artık evden çıkıyorum.
Başladım. Neyse.
Biz geldik imza sırasına. Geçelim ister misin?
Evet, şu an şöyle arkayı göstereyim.
<laughs>
Buradayız.
Bu arada Elvin tanıştırayım.
Mutluyuz. Merhaba. <laughs> Var mı takipçi var, bayağı bir takipçi var mı ki?
Evet yani 400 olacağız. Az kaldı.
Evet. Hayırlı olsun.
Bilmiyoruz.
Nice nice binlere
Henüz 1000 olmadı ama.
<laughs> İnşallah olur.
Önce 400 bin lira.
Bu arada kıyafetini çok beğendim.
Değil mi? Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
Çok yakışmış. Çok hoşuma gitti.
Bu arada oyuncak mezarlığını al. Hangisi ters düzgün anlamadım şu an.
<laughs> Mezarlık.
<laughs> Oyuncak mezarlığını aldık. Kutusu
Ben tahmin etmiştim ismini bu arada. Oyuncak müzesinde şey var ya.
ben de tahmin etmiştim. Ama mesela YouTube'a maraton çekerken de şey söyleyeyim demiştim, unutmuştum. Maraton öncesinde yok.
Hep öyle oluyor zaten. B12 çok kötü bir şey. Aynısını yaşıyorum.
Biz hala sıradayız. Saat şu anda 12'yi geçti. Değil mi?
Evet, 12-15.
Daha 2 saat var.
Evet ama biz erken geldik çünkü ben Kübra, 15 yaşındayım.
Sen kendini tanıtmak ister misin? <laughs> Yarışmaya buradan katılıyorum.
Aslan Burcu'yum.
Ben Sümer katılıyorum.
<laughs> Wattpad'e yeni başladım. Çok heyecanlıyım.
Bu eleman yeni burada. Camiamız da yeni.
Evet.
<laughs> Onu da Vete okur yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, ben de hesap açtım o yüzden.
Bookstagram yapıyoruz bu kızı.
Ne olacak artık?
Evet. Tamam.
Ben de...
<laughs> Bu etkisiz eleman.
Evet, ben Yağmur. Aynı yaştayız. Aynı burçtayız. Biz aynıyız. Öyle.
Biz aynıyız. Biz hala bekliyoruz böyle.
Bunlar ikinci kitabı okumamış.
Ben hiç başlamadım.
Ama yeni çıktı. Sen ne ara okudun asıl?
Oo. Bu salak hiç başlamadı. Bu tam bir salak o yüzden.
İki kitabı da aldım. İkisi de şu an duruyor. İmza atmak için getirdim.
Evet.
İnternetten mi aldın sen?
Evet.
Ne zaman aldın da geldi, kaç günde?
Çıktıktan bir gün sonra aldı.
Ve ne zaman geldi?
<laughs> 4 gün içinde. Yani 15'i gibi falan.
Kitap ne zaman çıkmıştı?
Onun da.
O kadar oldu mu? Bana niye daha geç çıkmış gibi geldi? Nedense hani imzaya daha kısa süresi varmış gibi çıktı zamanla, o yüzden alamadım ben. Ya da imza takvimi açıklandıktan sonra.
İşte öyle.
Son yarım saat kaldı. Hatta 25 dakika.
4, 13, 34, 34.
Bitecek inşallah. Gelecek inşallah Emre'si.
Emre artık çık gel ya.
Evet Emre, seni bekliyoruz.
Yeter.
Son 10 dakika falan kaldı değil mi? Saat kaç?
Şöyle göstereyim.
Evet, tam
Şu an 50 geçiyor. Son birkaç dakika.
Son 10 dakika. Emre gelecek.
En çok heyecanlanan aramızda şu hem hediyesi var hem de şey. Bir de bu da çok heyecanlı. Şu ikisi çok heyecanlı.
Aşırı heyecanlıyım.
Bu da gül getir.
Emre güle gül.
Evet. Hoş bulduk.
Ya.
Sen de hoş geldin.
Merhabalar.
Ay.
Heh, gözüküyoruz bence.
YouTube'a vlog çekiyorum. O yüzden.
Önce vlogunu el sallayalım. Bu kadar.
<laughs> Ay, bunu buradan aldım.
<laughs> Bizim sınırımız Aşk adın neydi?
Kitapların Ahengi.
Aa, hep öyle yazdırıyorsun, doğru.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bu artık kaçıncı bilmiyorum.
Sen hatırladım zaten seni. Kitapların ahengi değil mi?
Ama ilk kitabı okudum.
Kitapların, kitapların ne?
Kitapların Ahengi.
Kitapların mı?
Hiç fark etmez. İstediğin kafana göre. Hangisi kolayına gelirse.
Bitişik mi ayrı mı?
İstediğin gibi.
Başında et olsun mu olmasın mı? <laughs>
<laughs>
Görüşmeyeli nasılsın?
Özledim seni. <laughs> Aynen.
Ya iyi ki varsın.
Oyuncak müzesini almıştım. Okumamıştım.
Hı hı.
Geçen sefer geldiğimde okudum. Maraton çektim YouTube'a ve bayıldım.
İzledim mi? İzlemedim. Bana linkini at, izleyeyim ben onu.
Oyuncak izlememişsindir belki. Atarım. Ve inanılmaz güzel. Favorilerime girdi 2024'te gerçekten.
Zaten.
Sabırsızlanıyorum okumak için.
Şu an burada da 2025 favorim var.
<laughs>
<laughs> Benim amaç şey mütevazılık.
Ay. Ama gerçekten.
Ne zaman okumayı düşünüyorsun ikinciyi?
Yani ara tatili yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Onu da maraton çekmek istiyorum. O yüzden bir boşluğumu bulmam lazım.
Ahengiye.
<laughs> Hiç fark etmez.
Şöyle söyleyeyim, bence dersler başlamadan, hazır okullar kapalıyken, kafan dağınıktayken oku.
Aynen. Fırsat bulabilirsem maraton çekeceğim. O yüzden böyle rastgele okumak istemiyorum. Böyle her yerde okumak istemiyorum.
Çünkü şey olacak, o kadar ters köşeye yiyeceksin ki böyle tokatlayacak kitap bizi. O yüzden kendinde olman lazım.
Şey soracağım. Ben iki final sanıyordum değil mi?
Söylemeyeyim. Onunla ilgili ortalık çok karışık, sen okuduğunda anla.
İnşallah anlarım.
Ama nasıl hemen dağıttılar her yere?
<laughs> Ya bilmiyorum, burada söyle.
Spoiler üstüne spoiler.
Bu iki final sanıyordum. Biri üçüncü kitap dedi. Kafam karıştı.
Onun olayı çok başka. Okuduğunda göreceksin. Zaten ters köşelerden biri de o.
Bakalım. Bakalım artık, çok merak ediyorum.
Yani kitabın içerisinde bir yerde cevabını alacaksın.
Anladım.
Gel aşk vlogumuza. Sarılmıyoruz mu?
Aa. Tamamdır.
Arkadaşlar içerik ürettik.
Wow.
Sabah bu akşam Guardian'da bizi görebilirsiniz 5 kız.
İnşallah. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, selam hepinize.
Selam.
Biz Emre çok yorgun olduğu için maalesef dedi ki ben bittim, ben yokum. Biz sadece kağıtları imzaladık. Evlere birkaç fotoğraf çekip evlere dağılacağız. Bugün için de Zeynep'e çok teşekkür ederiz. Bugün bizimle çok ilgilendi. Sağ olsun, kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler hayatım. O kadar çok
Buradan
Ya çok ciddi konuşuyorsunuz sandım.
ilgilendi ki. Benim bütün her şeyimi, videolarımı, fotoğraflarımı zaten çok Zeynep de çekti, Elvin de çekti.
beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ya çok ciddi konuşuyorsunuz sandım.
Like atın.
Moda girdi çünkü Elvin.
Böyle böyle
Elvin çoktan
El sallayın bakayım.
böyleyiz.
Elvin çoktan moda girdi bu arada.
Boşta da yeni tanıştık.
Bunun da pili bitmiş.
Fark ettim zaten, gözlerini almışlar.
Kızım o uyumamış ki kitabı bitirmek için.
Selam. Şimdi ben çıktım AVM'den. Buradan derse geçeceğim maalesef. Daha dersim var. Tiyatroya geçiyorum şimdi. Oradan inşallah evime gideceğim. Şimdi tiyatrodan çıktım. Eve gidiyorum. Allah'ım ne olur evime gidebileyim. <laughs> Evime gitmek istiyorum. Çok yoruldum bugün. Eve gideyim. Size oyuncak mezarlığının kutusunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Selamlar arkadaşlar. Dün eve geldiğimde gerçekten çok yorgundum. Hiçbir şekilde ne video çekebilecek enerjim var ne de ortamım vardı. O yüzden şimdi kapanış yapacağım. Ama önce size oyuncak müzesinin kutulu setini göstereceğim. O zaman açalım şöyle. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Kutunun şöyle bir tasarımı var parlayan. O da çok hoşuma gitti benim açıkçası. Çok güzel duruyor bence. Açalım kutumuzu. Kutuyu açtığımızda şöyle bir defterimiz var. Burada bir bulmaca var sanırım. Ve burada da oyuncak müzesi yazıyor. Arkasında bir alıntı var. Şöyle göstereyim size, okumaya üşendim. Siz okursunuz. <laughs> Defteri de imzaladı bu arada Emre Gül. Kitapların Ahengi diye. <laughs> Ondan sonra gelelim kitabımıza. Kitabımızın bence kapağı çok güzel. İlk kitabınki gibi. Ben genel olarak kırmızı kapak tasarımı sevmiyorum. Yani o kırmızı renkteki kapakları sevmiyorum. O yüzden bir tık daha az beğendim bu kapağı. İlk kapak daha güzeldi bence. Ama gene de bu kapağın da tasarımı güzel. İç cildine gelecek olursak yine bir bulmacayla karşılaşıyoruz. Bu sefer neyin bulmacası tam olarak bilmiyorum. Okuduktan sonra anlayacağımı söyledi Emre Gül. Öyle olacağını düşünüyorum ben de. Şurada bir kartımız var bu şekilde. Burada ne yazıyor? Oyuncak Mezarlığı Emre Gül yazıyor. Şu tasarımı çok beğendim. Gerçekten karmaşık yazıların olduğu. Çok hoşuma gitti. Burada da posterimiz var.
Böyle bir şöyle göstereyim. <laughs> Posterimiz var. Gene gazete şeklinde bir poster bu arada. Ben posterde yazanları hiç okumuyorum. <laughs> Okumam lazım. Bir ara. Ondan sonracığıma şeffaf ayrıcımız var burada. Onu da göstereyim. Şöyle sayfanın üzerinde çok güzel duruyor gene. Ama ben ilk kitabın şeffaf ayrıcını daha çok beğenmiştim. Karakterler olduğu için muhtemelen daha çok hoşuma gitmişti o. Başka unuttuğumuz bir şey var mı? Sanırım yok. Bu arada şurada da iç kapak tasarımımız var. Bu şekilde. Bu da çok hoşuma gitti. Bu muhtemelen By Om. Burada kitapların hangi imzalı gene. Şimdi ilk kitabı okumayanlar bu kısmı geçsin arkadaşlar. Bir 10-20 saniye kaydırın. Burada Oyuncak Müzesi'nin kurban listesi var. İlk kitapta ölenler var ve burada da sanırım ikinci kitapta öleceklerin kısmı var. Ben son sayfaya sakın bakma, son sayfaya sakın bakma dediler. Ben de sadece merakla spoiler yani okumam, sadece bir son sayfaya ne var da bakmayayım dedim. Çevirdim renkli bir şekilde bu kitapta ölen kişilerin de listesi, yani o listenin devamında bu kitapta ölen kişilerin de listesi var. Neyse ki hiçbirini okumadım. O direkt üst tarafına baktım, üst köşeye bakmıştım zaten. Renkli olduğunu ve öge bir ölen listesi olduğunu görünce dedim ki sakın bakmıyorsun, sakın okumuyorsun. Hemen direkt kapattım kapağı yani. Hiçbir şekilde spoiler yemedim neyse ki. Bazen insanları dinlemek gerekiyor. O şekilde. Oyuncak Mezarlığı'na da maraton çekmeyi çok istiyorum. Eğer fırsatım olursa ikinci kitaba da bir maraton videosu gelecek. Güzel bir vlog olmuştur umarım. Olabildiğince çekmeye çalıştım ama çok yoğundu, karmaşıktı falan filan. Umarım güzel bir şeyler çekebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Her cumartesi saat 5'te yeni bir videoyla sizlerleyiz. Emre Gül'ün daha önce imzasına gittiyseniz imza anılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da Emre Gül'ün hangi kitaplarını okudunuz bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.